Oradan yöneten insanım. Ben ilk defa bunların programını yapmıyorum. Çok muhterem genel başkanım.
Aylardır bir cumhurbaşkanı adayı çıkartmayı beceremeyen altı tane benzemez sürekli olarak bir araya geliyorlar. Artık bunlar altın gününe döndü. Toplanıp fotoğraf çektirip dağılıyorlar. Milletin derdiyle milletin derdiyle dertlenmek yerine altın gününe devam ediyorlar. Bir de sürekli birbirleriyle atışıyorlar. Bakın en son H D P'ye bakanlık vereceğiz mi vermeyeceğiz mi? Neden? Çünkü H D P gizli ortak da onun için. Gizli ortak H D P'ye bir tanesi bakanlık verelim dedi. Öteki dedi ki olur mu ben bakanlık verilmesine razı olmam dedi. Sürekli birbirleriyle atışma içindeler. Ve bu altı benzemez bugüne kadar otuzu baş başa, altısı da masa başında olmak üzere tam otuz altı kez bir araya gelmiş. otuz altı kez. Ya ne konuşuyorsunuz bu masada Allah aşkına? otuz altı kez bir araya geliyorsunuz. Ortada bir kaynak paketiniz var mı? Yok. Şu milletin canını yakan ekonomik krize ilişkin bir çözüm öneriniz var mı? Yok. E ortaya bir cumhurbaşkanı adayı mı çıkarabildiniz mi? Onu da çıkaramadım. Fotoğraf çektirip yiyip içip dağılıyor. Milletin derdi nerede? Bunların hali nerede?
Sahneden, salondan ayrılmıyoruz. Birazdan oy kullanımına geçilecek. Kongremiz devam. Arkadaşlar hızlı davranmamız gerekiyor. Namaz vakti çıkacak, rica ediyorum.
Delegelerimiz salondan ayrılmasınlar. Seçim kurulumuz e, yerini alsın.
Gençlik kollarımız hazır mı? Başkanımızın ön tarafına da çökebilirsiniz.
Arkadaşlar, kıymetli delegelerimiz, delegelerimiz lütfen yerlerine otursunlar.